Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KnK Adam. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapacağız? Rekorlar kitabındaki 10 inanılmaz rekoru inceleyeceğiz. Tabi bu benim videom değil, bir kanalın videosu. Ben lütfen ismini verme abicim.
Bitti. Bitti.
Telif melif gelebilir. Arkadaşlar bu arada yanımda Memoş Gaming'den Memo var.
Yarak yemek.
Şimdi bu videoya 3 like gelirse videonun devamı gelecek arkadaşlar. Bütün böyle saçma salak videolar gelecek, böyle aptal aptal inanılmaz rekorlar falan falan gelecek arkadaşlar.
Evet, saçma. Bok bok. Evet, ben basketbol oynamak istiyorum. Evet. <laughs>
Neyse hemen başlayalım arkadaşlar.
Aynen.
Neyse arkadaşlar bence hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk rekorumuz uçurumdan 123 kilometre hızla atlama. Vay amına.
Çılgın İsviçreli sporcu 59 metrelik uçurumdan saatte 123 km hızla aşağıda bulunan küçük bir su birikintisine paraşütsüz atlayarak en yüksek yamaçtan atlama rekorunu kırdı ve yeni dünya rekorunun sahibi oldu.
Vay amına. Oğlum insan hiç mi korkmaz lan ya, kafan o kayaya çarpsaydı amına koyayım.
Ben ölümüne atlardım.
Adam zaten yere çakılmış. 11 metre kuleden 30 santim suya atlamak.
47 yaşındaki Tyler, Amerika'da gerçekleşen denemede 11 metre yükseklikte kurulan platformdan çocuk havuzunu çivileme dalarak Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı. Havuzu tutturamasa ya da dalış sırasında bir terslik olsa yere çakılabilirdi. Tyler burnu bile kanamadan gösterisini tamamlayarak alanında dünya rekoru kırdı.
Vay vay vay. İki teker üzerinde 1,5 kilometre hızla gitmek.
Terry Grant isminde emektar bir dublör sürücüsü olan adam, Nissan aracıyla iki teker üzerinde 2 dakika 10 saniye boyunca 1.8 kilometrelik yol kat ederek yeni dünya rekorunun sahibi olmuş oldu. 2011 yılında da bu dalda rekor kıran adam böylelikle kendi rekorunu geçmeyi başardı.
Vay amına koyayım ya.
Böyle bir şey yapamam lan.
<laughs> Çok psikopatça bir şey zaten.
Oradan gitse gitse ancak boka gider. Ayakla ok atma.
Ayakla ok atmak.
Nancy isimli bir sirk sanatçısı ayağıyla en uzağa ok atma rekoruyla Guinness Rekorlar kitabına girdi. Kadın ayaklarıyla ok atarak en uzun mesafe atışını gerçekleştirdi ve 6 metreden hedefe vurarak rekoru kırdı.
Amına.
Ben yaparım onu. Çok kolay. En uzun bisiklet.
Arkadaşlar dün tahtadan bir tane ok yaptık, Mehmet Kan götüyle attı. <laughs>
Aynen.
Hollanda'da bulunan bir adam Guinness Rekorlar kitabına ismini yazdırmak için uzun bir bisiklet tasarladı.
Ustadır.
Özel olarak üretilen bisiklet dünyanın en uzun bisikleti olarak rekor kırdı.
Bu ne amına koyayım.
30.5 metre uzunluğunda olan bu dev bisiklet çok uzun ve ağır olmasına rağmen bir bisikletin sahip olacağı gibi sadece 2 adet tekerleğe sahip.
Çok güzelmiş değil mi?
Abi. Tek teker.
Arkadaşlar bazı adamlar var ki adamlar tam bir salak yani. Bu ne abi? Yani o elektrik, yani böyle böyle yaptım kusura bakmayın da. Bu elektrik tellerinden hani kesip şey yapıyorsunuz ya, konuşamıyorum. Şey yapıyorsunuz yani, bisiklet yapıyorsunuz abi.
Bisiklet. Götünüze çarpmıyor mu ya elektrik?
Bu kadar bir saçmalık yoktur yani.
Ya ben olsaydım tahtada yapardım.
Sus sen, tamam.
İngiliz bir adam motorla tek teker üzerinde 60 kilometre boyunca ön teker havada giderek Guinness Rekorlar kitabına girdi. Bu rekoru kırması tam 1,5 saat sürdü.
Oha.
Benim babam yapar.
<laughs>
Ha, benim babam yapsa <laughs> aynen yapar.
Adam böyle.
Arkadaşlar oluyor.
Tam bir psikopatlık. En yüksekten basket atışı.
Basket. Ben yaparım bunu.
Avustralya'daki Gordon Barajı'nın setinden 126,5 metre aşağıda kurulu olan potaya Avustralyalı basketbolcudan yapılan inanılmaz atışla bu dağda dünya rekoru kırıldı.
Oha!
Ancak birkaç arkadaş gökdelen tepesine çıkıp zemine koydukları potaya tam 162 metreden atış yaparak barajda yapılan rekoru kırmayı başardı.
Of.
Gökdelen
Arkadaşlar var ya, ben de basketbol oynuyorum. Hayatımda böyle basket atamadım.
ben attım.
Bir kez arka atmaya çalıştım zaten. Şansıma geldi, bir kere attım. Oydu yani. Onun dışında attım yani.
Ben zaten 62 kere götümden attım abi.
Yani normalde basketbol oynayan biriyim arkadaşlar. Ama böyle bir şey görmedim yani. Yuh artık yani.
Vücutta 1 milyon var.
Vücutta 1 milyon arı.
55 yaşındaki arıcı üzerine boşaltılan 35 fazla petekteki 1 milyon 100 bin arıyı çıplak vücudunu taşırken yeni rekorun da sahibi oldu. Bugüne kadar 2000 kez rekor denemesi yapan adam yaşadığı yerde arı kralı olarak tanınıyor. Rekor denemesi sırasında ise adam keyifle sigarasını tüttürmeyi sürdürdü.
Geri zekalı, yemin ederim bazı adamlar o kadar götten götten şeyler yapıyorlar ki arkadaşlar.
Abi gözünü açsana olur.
Karlı zeminde bisiklete 223 kilometre hızla gitmek.
Dağ bisikleti sporcusu Eric Baron bir dünya rekoruna imza attı. Karlı kaplı dağdan aşağı şimdiye kadarki en yüksek süratte saatte tam 223 km hızla iniş yaptı. Daha önceki rekor 222 km ile 2000 yılında yine Baron tarafından kırılmıştı.
Ya kırılmış ama sen niye kırdın ki onu? Nasıl kırdın bir de amına koyayım?
Ağaca takmıştır. Yani.
Su altında 22 dakika 22 saniye.
Alman Tom Stills su altında nefes almadan 22 dakika 22 saniye kalarak dünya rekoru kırdı ve Guinness Rekorlar kitabına girdi.
Oha!
Daha önceki rekor 20 dakika 21 saniye ile Brezilyalı bir adama aitti. Çin'de su tankının içinde yapılan ve eski rekortmenin de olduğu denemede yeni rekor kırılmış oldu.
Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi
Arkadaşlar yani bence şurada helal olsun. Adamlar var ya çok zor bir şey başarmış. Hani 22 dakika suyun altında nasıl kalırsın?
Ölürsün en iyisi. <laughs>
Ben yapmayı denesem mi la?
Ölürsün.
Ruhlar Fatih. <laughs> Ya bence zor olurdu. Ama şu arkadaşlar şu neredeydi o?
Ben alırdım arkama obsiden alırdım.
Şu atış hele beni benden aldı. Bu atış arkadaşlar beni benden aldı.
Avustralya'daki Gordon Barajı'nın setinden 126,5 metre aşağıda kurulu olan potaya Avustralyalı basketbolcudan yapılan inanılmaz atışla bu dalda dünya rekoru kırıldı.
126,5 ya. Yuh ya, nasıl girdin lan?
Ancak birkaç arkadaş gökdelen tepesine çıkıp zemine koydukları potaya tam 162 metreden atış yaparak barajda
Beni bu aldı işte.
Ya bu da var yani.
yapılan rekoru kırmayı başardı.
Ya yuh yani arkadaşlar.
Ben gök.
Neyse, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Arkadaşlar video bu arada birazcık kısa oldu çünkü izlediğim video çok kısaydı. 5 dakikalık bir videoydu. Hani girişi de 1 dakika harcadık. Birkaç dakikada yorum, 2 dakikada yorumladık arkadaşlar.
Abi.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Mehmet Kaan'ın da kanalına <clears throat> abone olup destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.